Çek bak, Türk kulübelerine ne yaptılar bak.
Sınırı geçmek isteyen Suriyeliler izin verilmeyince olay çıkardı. Etraf ateşe verildi, silahlarla kurşun yağdırıldı. Bir polis şehit oldu, on bir kişi yaralandı.
Başbakan izlesin, başbakan. Bayrağımızı yandırdılar, kulübelerimizi. Hem evimizin içine girdiler, çocuklarımızın kafası kanlar içinde.
Akçakale'deki sınır kapısından Türkiye'ye geçmek isteyen grup yaklaşık bin kişiydi. Gümrük memurları Suriye'nin Rakka kentine bağlı Talabyat ilçesinden kaçan ve pasaportsuz geçmeye çalışan Suriyelileri durdurdu, geri dönmelerini istedi ama dinletemedi. Suriyeliler kapıya önce taşlarla saldırdı. Tampon bölgede bulunan güvenlik kulübelerini yaktı. Grup ekiplerin yangına müdahale etmelerini bile engellemeye çalıştı.
Askerimize taş attılar, polisimize taş attılar.
Bölgeye takviye güvenlik ekipleri sevk edildi ama gerginlik durulmadı. Suriyeliler bu kez de gümrük bölgesine rastgele ateş açtı. Kurşunlar üçü polis, beşi asker, on iki kişiye isabet etti. Bölgeye gönderilen ambulanslarla hastaneye kaldırılan yaralılardan polis memuru Ferhat Avcı şehit oldu. Bölge halkı da olaylara müdahale eden askerler de Suriyelilere tepki gösterdi.
Onları iyi besleyin. Güzel besleyin ki bizi vursunlar. Nereye gidelim? Biz mi Türk'üz, biz mi Suriyeli anlamadık.
Olayların ardından sınır hattında güvenlik önlemleri arttırıldı. Türkiye'ye geçmeye çalışan grup sınırdan uzaklaştırıldı. Akçakale'de yaşayan yaklaşık bin Suriyeli ise kendilerine yönelik saldırı olabileceği endişesiyle sınırı aşarak ülkelerine döndü.